Herkese merhabalar. EİS Yayınları 1. Kitap Föy 40 mantık konusuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Önerme, doğru ya da yanlış bir hüküm bildiren, aynı zamanda hem doğru hem yanlış olmayan ifadelere arkadaşlar ne denir? Önerme denir. Genelde P, Q, R, S gibi harflerle ne yapılır? Gösterilir arkadaşlar. Örnek 1'e geldik. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri bir önerme belirtir diye bize sormuş. Birinci öncülde 4 asal sayıdır demiş arkadaşlar. 4 bakın 2'ye bölündüğü için bir asal sayı değildir. Dolayısıyla bu yanlış bir önermedir arkadaşlar. Yani bir önerme ne yapar? Belirtir. İkinci öncül beraber yemek yiyelim mi diye bir soru cümlesi arkadaşlar. Dolayısıyla bu ne yapmaz? Bir önerme belirtmez. Bir soru cümlesi olduğu için yanlış ya da doğru bir hüküm ne yapmaz? Belirtmez. Üçüncü öncül 8 faktöriyel sayısı 9 ile tam bölünür demiş arkadaşlar. 8 faktöriyelin içinde bakın bir 3 çarpanı var, bir de 6'nın içinde 2 3 çarpanı var. Dolayısıyla çarptığımız zaman 9 çarpanı gelir. Yani 8 faktöriyel içinde 9 çarpanı olduğu için 9'a ne yapar? Tam bölünür. Dolayısıyla bu da doğru bir önerme ne yapar arkadaşlar? Belirtir. Yani 1 ve 3 önermedir. Doğru cevap Diyarbakır. Önermelerin doğruluk değerleri. Bir önerme doğru ise doğruluk değeri D veya 1 ile gösterilir. Yanlış ise Y veya 0 ile gösterilir arkadaşlar. Örnek 2. Aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz demiş. A. P asal rakamların toplamı şeklinde bir önerme vermiş bize. Asal rakamları yazalım arkadaşlar. Neydi? 2, 3, 5 ve 7. Bunları topladığımız zaman arkadaşlar ne gelir? 17. Oysa bu ne demiş? 18'dir demiş. Dolayısıyla bu yanlış bir önermedir arkadaşlar. B seçeneğinde her tam sayının karesi bir doğal sayıya eşittir demiş arkadaşlar. Bakın örnek verelim. Mesela eksi 2 karesini aldığımız zaman ne geliyor? 4 gelmiş oluyor. Veya 3 karesini aldığımız zaman ne geliyor? 9. 0 karesini aldığımız zaman ne geliyor? 0 geliyor. Dikkat ederseniz her tam sayının karesi ne çıkmış oluyor? Bir doğal sayı çıkmış olur. Dolayısıyla bu da doğru bir önerme arkadaşlar. Denk önermeler. Doğruluk değerleri aynı olan iki önermeye denk önerme denir. P önermesi Q önermesine denkse bu şekilde arkadaşlar. Denk değilse bu şekilde ne yapılır? Gösterilir. Örnek 3'e geldik. Aşağıdaki önermelerden denk olanları bulunuz demiş. 3'ün karesi 6'dır. Oysa 3'ün karesi neydi arkadaşlar? 9'dur. Dolayısıyla bu yanlış bir önerme. Kök 16 4'tür demiş. Evet doğru arkadaşlar. Doğru bir önerme. 2 asal sayıdır demiş arkadaşlar. Doğru bir önerme. Türkiye güney yarım kürede bulunur demiş. Oysa kuzey yarım kürede bulunur. Dolayısıyla bu da yanlış bir önermedir. Dolayısıyla dikkat ederseniz burada P ile S önermeleri birbirine denk. Aynı şekilde Q ile R önermeleri de birbirine nedir? Denktir.
Önermelerin olası tüm doğruluk değerlerinin gösterildiği tabloya da doğruluk tablosu denir arkadaşlar. Örnek 4. Birbirinden bağımsız P, Q ve R önermeleri için aşağıdaki doğruluk tablolarını doldurunuz demiş. P ve Q için olabilecek durumlar ikisi de 0 olabilir arkadaşlar. 0'a 1 olabilir, 1'e 0 olabilir ya da 1'e 1'dir. 3 önerme olduğu zaman arkadaşlar her biri ne olabilir? 0 olabilir veya her biri 1 olabilir. Ya da arkadaşlar bir tanesi 1 iken diğer ikisi 0 olabilir. Q bu sefer 1 olup diğerleri 0 olabilir. R 1 olup diğerleri 0 olabilir arkadaşlar. Veya arkadaşlar iki tanesi 1, bir tanesi 0 olabilir bakın doğruluk değeri olarak. 0'a 1, 1 olabilir. Ya da arkadaşlar 0'a 1, 1 olabilir. Ve dikkat ederseniz burada bakın iki tane önerme var. 4 tane farklı durum var. 2 üzeri 2'den ne olacak arkadaşlar? 4. Burada 3 tane önerme var. 2 üzeri 3'ten 8 tane farklı durum olduğunu gördük arkadaşlar. Bir önceki örnekte olduğu gibi arkadaşlar önemli noktayı tekrar edelim. N tane bağımsız önermenin birbirine göre 2 üzeri n tane farklı doğruluk durumu vardır. Biraz önce bakın neydi? 3 tane önerme vardı. 2 üzeri 3'ten 8 farklı doğruluk değerini ne yaptık? Bulduk. Örnek 5'e geldik. 5n artı 1 tane bağımsız önermenin birbirine göre 64 tane farklı doğruluk durumu olduğuna göre n kaçtır demiş arkadaşlar. O halde formülümüze göre 2 üzeri 5n artı 1 neye eşitmiş arkadaşlar? 64'e. 64 de neydi? 2 üzeri 6 idi. Dolayısıyla 5n artı 1 6'ya eşit olacağına göre n buradan 1'e eşittir. Doğru cevap Adana. Bir önermenin değili yani olumsuz arkadaşlar. Bir önermenin hükmünün değiştirilmesiyle elde edilen yeni önermeye ilk önermenin değili olumsuzu denir. P'nin değili bakın bu şekilde ne yapılır arkadaşlar? Gösterilir. Örnek 6. Aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz demiş. P önermesi iki basamaklı en büyük negatif tam sayı eksi 10 değildir diyor. Oysa eksi 10'dur arkadaşlar. Dolayısıyla bu nasıl bir önermedir? Yanlış bir önermedir. Bu yanlış bir önerme olduğuna göre P'nin değili ne olur arkadaşlar? Doğru bir önerme olmuş olur. Bunun da doğruluk değeri nedir? 1'dir. B seçeneğinde P'nin değilinin değili tekrar kendisine dönmüş olur. P olmuş olur arkadaşlar. Dolayısıyla P önermesinde doğruluk değeri neydi? 0'dı. Örneğimizde olduğu gibi arkadaşlar bir önermenin değilinin değili kendisine nedir? Denktir. Bileşik önermeler iki veya daha fazla önermenin ve, veya, ya da, ise, ancak ve ancak gibi bağlaçlarla birbirlerine bağlanmasından oluşan yeni önermelere denir arkadaşlar. Veya bağlacı P veya Q bileşik önermesi arkadaşlar bu şekilde ne yapılır? Gösterilir. P ile Q önermesinden oluşan P veya Q bileşik önermesi bileşenlerinden en az biri doğru iken doğru, bileşenlerinden her ikisi yanlış iken yanlıştır arkadaşlar. Yani her ikisi yanlış olduğu durumda ne oluyor? 0 oluyor. Diğer durumlarda 1'e denktir arkadaşlar.
Veya bağlacının özelliği, tek kuvvet özelliği P veya P, P'ye denktir. Değişme özelliği P veya Q, Q veya P'ye nedir? Denktir arkadaşlar. Birleşme özelliği P veya Q veya R denktir arkadaşlar P veya Q veya R'ye. Örnek 7'ye geldik. Aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz demiş arkadaşlar. Veya da neydi bakın? İkisi de 0 olduğu durumda 0'dı. Diğer durumlarda neydi? 1'di. Dolayısıyla 1 veya 0 nedir? 1'dir. Veya 1'in değili arkadaşlar nedir? 0'dır. 1 veya 0 bu da ne olacak? 1'e denktir. B'ye bakalım. 0'ın değili arkadaşlar 1'dir veya 1'in değili ne olacak burası? 0 olmuş olacak veya 0. Bakın ikisi de 0 olduğu için bu nedir? 0'a denktir. 1 veya 0 geldi. Bu da 1'e nedir? Denktir. C seçeneğine bakalım. Burada 1'in değili var arkadaşlar. Ne olur burası? 0 olur. 0 veya 0 0'a denktir veya 1'in değili arkadaşlar bu da neydi? 0'dı. 0 veya 1 bu da 1'e denkti. 0 veya 1 1'e nedir? Denktir. D seçeneğine bakalım. 0 veya 0 arkadaşlar 0'a denk veya 1'in değili neydi? 0'dı. 0 veya 0 ikisi de 0 olduğu zaman bu da 0'a nedir? Denktir. V bağlacına geldik. P ve Q bileşik önermesi bu şekilde ne yapılır arkadaşlar? Gösterilir. P ve Q bileşik önermesi bileşenlerinden her ikisi doğru iken doğru, diğer durumlarda arkadaşlar nedir? Yanlıştır. Yani ikisi de doğru olduğu zaman doğru, diğer durumlarda hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Yanlışı yapıştırıyoruz. V bağlacının özellikleri tek kuvvet özelliği P ve P nedir arkadaşlar? P'ye denktir. Değişme özelliği P ve Q, Q ve P'ye nedir? Denktir. Birleşme özelliği P ve Q ve R, P ve Q ve R'ye nedir arkadaşlar? Denktir. Örnek 8'e geldik. Aşağıdaki bileşik önermenin doğruluk değerlerini bulunuz demiş arkadaşlar. 1 ve 1 ikisi de 1 olduğu zaman neydi? 1'e denkti. Veya 0 ve 0 ne olacak arkadaşlar? Bu da 0'a denk. 1 veya 0 arkadaşlar neydi? İkisi de 0 olduğu durumda 0'dı. Bunun dışında veya da neydi arkadaşlar? 1'e denkti. B'ye bakalım şimdi. 1 ve 0 arkadaşlar ne olacak burası? 0 gelir bunun değili. Ve 1'in değili 0 veya 0'ın değili neydi? 1'di. 0 veya 1 burası 1'e denkti. 0'ın değili neydi arkadaşlar? 1'di ve burayı da ne bulduk? 1 bulduk. 1 ve 1 de neye denktir? 1'e denktir. Önemli bir noktaya geldik arkadaşlar. P veya P'nin değili neye denktir? 1'e denktir. Bakın ikisi birbirinden farklı olduğu durumda veya da neydi her zaman? 1'e denkti. P ve P'nin değili V olduğu için arkadaşlar bir tanesi 1 bir tanesi 0 olacağından bu her zaman ne olacak? 0'a denk olmuş olacak.
P veya 1 veya da bir tanesi 1 ise sonucun 1 olduğunu hemen direkt söyleyebiliriz. P veya 0 nedir arkadaşlar? P'ye bağlıdır. Dolayısıyla P'ye denktir. P ve 1 arkadaşlar yine P'ye bağlı. 1 olursa 1 çıkar, 0 olursa 0 çıkar. Dolayısıyla P'ye denktir. P ve 0 arkadaşlar nedir? 0'a denktir. Dağılma özelliği V'nin veya üzerine soldan dağılma özelliği. Bakın bunu bunun üzerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Dağıtıyoruz. P ve Q gelir buradan. Aradaki işaretimiz veya. P ve R şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Dağıtmış olduk. V'nin veya üzerine sağdan dağılma özelliği. Buradan dağıtıyoruz şimdi arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da ne gelecek arkadaşlar? Bakın P ve R veya Q ve R şeklinde gelmiş olur. Veya'nın V üzerine sağdan dağılma özelliği. Bakın şuradan dağıtırsak arkadaşlar ne gelecek bu sefer? P veya R ve Q veya R şeklinde bunun üzerine ne yapar arkadaşlar? Dağılır. Veya'nın V üzerine soldan dağılma özelliği. Bakın buradan da dağıtabilirsiniz. P veya Q ve P veya R şeklinde bunun üzerine ne yapar arkadaşlar? Dağılır. Örnek 9'a geldik. Bileşik önermesine denk olan önerme aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. O halde şurada öncelikle bir dağılma özelliğini uygulayalım arkadaşlar. P'nin değili veya Q ve P'nin değili veya P ifadesi buradan gelmiş olur arkadaşlar. İlk ifadeyi ne yaptım? Dağıttım. Veya P'nin değili ve Q veya Q'nun değili ifadesini de aynen buraya ne yaptım? Taşıdım arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz ilk ifadenin arkadaşlar şu ikinci kısmında P'nin değili veya P var. Yani bir tanesi 1 ise diğeri ne olmak zorunda? 0. Arada veya olduğuna göre arkadaşlar bu nedir? 1'e denktir. Ve burada V olduğu için arada arkadaşlar burası da 1 olduğuna göre buradaki önermeye bağlıdır sonuç. Burası 1 ise sonuç 1 çıkar, 0 ise 0 çıkar. Dolayısıyla bu ifadeye nedir arkadaşlar? Denktir. Yani şu ifade komple P'nin değili veya Q'ya nedir arkadaşlar? Denktir. Devam edelim. Burada ise ne var arkadaşlar? Veya P'nin değili ve Q veya Q'nun değili var arkadaşlar. Dolayısıyla birleşme özelliğini kullanabiliriz. Arada bakın her birinde ne var? Veya var. Bu Q'nun değilini arkadaşlar bunun yan tarafına ne yapabiliriz? Alabiliriz. Yani P'nin değili veya Q veya ne oldu arkadaşlar? Q'nun değili olmuş oldu. Yani şunları ne yaptım? Birleştirdim. Veya arkadaşlar bir de bunun yanında ne vardı? P'nin değili ve Q ifadesi var. Şu kısma dikkat edin arkadaşlar. Q veya Q'nun değili. Yani biri 1 iken diğeri nedir? 0. Dolayısıyla burası 1'e denktir. P'nin değili veya 1 arkadaşlar. Dolayısıyla bir tanesi 1 olduğu için burası ne olacak? 1'e denk olmuş olacak arkadaşlar. Yani şurası nedir? 1'e denktir. O halde 1 veya P'nin değili ve ne var arkadaşlar? Q var. Yine veya olduğu için arada bir tanesi 1 ise nedir arkadaşlar? Bu ifade 1'e denktir. O halde doğru cevap Diyarbakır.
Önemli bir noktaya geldik arkadaşlar. Sorularda bize kolaylık sağlayacak. Bakın P veya P ve Q arkadaşlar neye denktir? P'ye denktir. P ve P veya Q yine nedir arkadaşlar? P'ye denktir. Örnek 10'a geldik arkadaşlar. Bileşik önermesine denk olan önerme bizden isteniyor. Bakın şu ilk ifadede biraz önceki verdiğimiz özelliği kullanabiliriz arkadaşlar. Burada veya'mız var, içeride V'miz var arkadaşlar ve şu P'nin değilleri dikkat ederseniz ortak. Dolayısıyla bu P'nin değiline nedir arkadaşlar? Denktir. Ve devam edelim, şu ikinci kısma gelelim arkadaşlar. Burada ise bakın V var, içeride veya var. Bakın ortak olan önermelerimiz ne önermesi burada? P önermesi. Dolayısıyla bu ifadede P'ye nedir arkadaşlar? Denktir. Ama bir de burada ne var bunun? Değili var arkadaşlar. O halde P'nin değili ve P'nin değili arkadaşlar. Yani ikisinin de doğruluk değeri aynı. İkisi de 0 olursa 0 çıkar. İkisi de 1 olursa 1 çıkar. Yani neye bağlı arkadaşlar bu ifade? P'nin değiline nedir? Denktir. O halde doğru cevap Bursa. Örnek 11 ÖSYM'nin 2022 TYT sorusu arkadaşlar. Filiz başlangıç noktasından yola çıkarak 3 yol ayrımından geçmiş ve arkadaşları olan Ahmet, Banu, Cem, Derya ve Elif'ten birine ne yapmış? Gitmiş. PQR önermeleri bize verilmiş ve bakın bir önerme verilmiş, doğru olduğu bize söylenmiş. Yani P'nin değili ve Q ve R önermesinin doğruluk değeri neymiş arkadaşlar? 1'miş. Arada V olduğuna göre bu ikisinin de ne olması lazım arkadaşlar? 1'e denk olması gerekir. Yani bu da 1 olmalı, burası da 1'e denk olmalı ki V olduğu için arkadaşlar 1'e denk olmuş olsun. P'nin değili 1 ise arkadaşlar demek ki P önermesinin doğruluk değeri nedir? 0'dır. Q ve R 1'e denk olduğuna göre ikisi de ne olmak zorunda? 1 olmak zorunda. Demek ki Q önermesinin doğruluk değeri nedir arkadaşlar? 1'dir. R önermesinin doğruluk değeri nedir? 1'dir. Şimdi bu önermelere göre gidelim arkadaşlar. P ne diyor bize? İlk yol ayrımında soldaki yoldan gitmiştir diyor arkadaşlar P önermesi. Bu yanlış bir önerme olduğuna göre demek ki nereden gidecek arkadaşlar? Filiz burada ilk yoldan sağdan gitmiş olacak. Yani ne yapıyoruz bunu? Sağa yönlendiriyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Q önermesinin doğruluk değeri neymiş arkadaşlar? 1'miş. İkinci yol ayrımında çiçekçi Ç'nin olduğu yoldan gitmiştir. Doğru olduğuna göre arkadaşlar dolayısıyla nereden gitmiş olması lazım? Bakın bu kısımdan yoluna devam edecek. R önermesinin doğruluk değeri neymiş? 1'miş. Üçüncü yol ayrımında sağdaki yoldan gitmiştir. Doğru bir önerme olduğuna göre buradan sağdan gidecek. Dolayısıyla Derya'ya ulaşmış olur. Doğru cevap Diyarbakır.
Örnek 12'ye geldik arkadaşlar. ÖSYM'nin 2021 TYT sorusu. Bir ressam yaptığı her tablonun sağ alt köşesine o tabloyu tamamladığı yılı yazmaktadır. 2021 yılında yaptığı 3 tabloyu sergilemek isteyen bu ressamın tabloların sergi alanındaki duvarlara asılmasıyla ilgili bakın 3 tane önerme vermiş. Ve bakın şuradaki önermenin de doğruluk değerinin doğru olduğu biliniyormuş arkadaşlar. Ressamın sergi alanında bulunan bu 3 tablonun duvara asılmış haldeki görüntüleri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Öncelikle buradaki önermemize bir bakalım arkadaşlar. P veya Q'nun değili ve R önermesinin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 1'e denk olduğunu biliyoruz. Ve arada V olduğu için arkadaşlar bakın her ikisinde ne olması lazım? 1 olması lazım. Yani burası 1 ise burası da 1 olacak. Dolayısıyla şunun iç kısmının ne olması lazım arkadaşlar? 0'a denk olmalı ki değili ne gelsin? 1 gelmiş olsun. R 1 arkadaşlar. P veya Q 0'a denkse veya da ikisi de 0 olmak zorundaydı hatırlayın. Hem P önermesi hem de Q önermesi ne olmak zorunda? 0'a denk olmak zorunda. Yani yanlış önermeler olmalı. P önermesi yanlışsa arkadaşlar bakalım duvardaki her tablo ters asılmıştır diyor. Bu önerme yanlışsa arkadaşlar demek ki duvardaki her tablo ters asılmamış olması lazım arkadaşlar. Şimdi bakalım ters asılan varsa bunları eleyeceğiz. Bakın B seçeneği hepsi ters asılmış. Bunu ne yaptık? Eledik arkadaşlar. D seçeneği hepsi ne olmuş? Ters asıldığı için D seçeneğini ne yaptık arkadaşlar? Eledik. Şimdi Q önermesinin de yanlış olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Q önermesi ne diyor? Her tabloda en az bir kişi vardır diyor arkadaşlar. Her tabloda en az bir kişi vardır. Bakın E seçeneğine dikkat edin. Her tabloda ne var arkadaşlar? En az bir kişi var. Dolayısıyla bu yanlış bir önerme olduğunu biliyoruz bunun. Dolayısıyla E seçeneğinde ne yaptık arkadaşlar? Elemiş olduk. Gelelim şimdi R. R'nin doğruluk değerinin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar? 1 olduğunu biliyoruz. Her tablonun şekli dikdörtgendir diyor. Bunun doğru olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Her tablonun şekli dikdörtgen mi? Bakıyoruz. Bakın bu dikdörtgen. A seçeneğine bakıyoruz. Dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen. Ama C seçeneğine baktığımız zaman bakın şurada ikisinin üçgen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu önerme doğru olduğu için C seçeneğinde eledik. Dolayısıyla doğru cevap Adana. Örnek 13'e geldik. ÖSYM'nin 2015 YGS sorusu arkadaşlar. P ve Q önermelerini bize vermiş. Buna göre 3 tane öncülümüz var. Hangileri P ve Q önermesine denktir diye bize sormuş arkadaşlar. Öncelikle birinci öncülümüze bakalım. X çarpı Y'nin sıfıra eşit olduğunu bize söylemiş arkadaşlar. Şimdi burada P önermesinin doğruluk değerini 1, Q önermesinin doğruluk değerini 0 olarak alırsak arkadaşlar. Yani P önermesinin doğruluk değeri 1 olduğuna göre X ne olacak? 0'a eşit. Q önermesinin doğruluk değeri 0 olduğuna göre Y de ne olması lazım arkadaşlar? 0'dan farklı.
Dolayısıyla bir tanesi 0'a eşit, diğeri 0'dan farklı. Bu iki ifadeyi çarptığımız zaman ne çıkar x çarpı y? 0 çıkmış olur. Yani doğruluk değerinin ne gelmiş olması lazım o zaman? 1 gelmesi lazım. Oysa 1 ve 0 arkadaşlar neye denktir? 0'a denktir. Biz ne bulduk arkadaşlar? 1 bulduk. Yani aksi bir örnek verdik. Demek ki bu P ve Q önermesine denk değildir arkadaşlar. Şimdi ikinci öncülümüze bakalım. İkinci öncülde de ikisinin de 0 olduğu duruma bakalım arkadaşlar. Yani ikisinin de doğruluk değeri ne olsun? 0 olsun. Dolayısıyla 0 ise x 0'a eşit olmayacak. Y de 0'a eşit olmayacak arkadaşlar. İkisi de 0 olduğu durumda P ve Q önermesi ne olması lazım arkadaşlar? Normalde 0'a denk olması gerekir. Ama dikkat ederseniz bu sıfırdan farklı. Bunu eksi 2. Bu y sıfırdan farklı. Bunu artı 2 alsam ikisinin toplamı ne gelir arkadaşlar? 0 gelmiş olur. Yani x artı y toplamı 0 gelmiş olur. Doğruluk değeri bakın ne geliyor? 1 gelmiş oluyor. Oysa ne olması lazımdı V önermesinde? 0'a denk olması gerekiyordu. Aksi bir örnek verdiğim için arkadaşlar bunun da doğruluk değeri sağlamadığı için arkadaşlar P ve Q önermesine denk değildir. Şimdi üçüncü öncülümüze geldik. X kare artı y kare eşittir 0 demiş arkadaşlar. Bunda da 3 duruma ne yapalım bakalım arkadaşlar. Yani P'nin ve Q'nun doğruluk değerlerine bakalım. İkisi de ne olabilir? 0 olabilir. Biri 1, biri 0 olabilir. 0, 1 olabilir veya ikisi de 1 olabilir arkadaşlar. Öncelikle bu duruma bakalım. Yani ikisi de ne olsun? 0 olmuş olsun doğruluk değerlerini. Yani x sıfırdan farklı, y de sıfırdan farklıysa. 0, 0 olduğu zaman V önermesinde arkadaşlar neye denk olması lazım bunun? 0'a denk olması gerekiyor. X sıfırdan farklı, y de sıfırdan farklıysa kareleri toplamı nedir arkadaşlar? Sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla sıfıra eşit olmadığından demek ki doğruluk değeri nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Ne yaptı? Bunu sağladı. Biri 1, biri 0 olursa arkadaşlar, yani bir tanesi doğru, x sıfıra eşit, diğeri ise sıfırdan farklı olsun arkadaşlar. Yani doğruluk değeri ne olsun? 0 olmuş olsun. Biri 1, biri 0 olduğu zaman V'de ne geliyordu sonuç? 0 geliyordu arkadaşlar. Bakalım. Bir tanesini 0 seçtik. Diğeri 0'dan farklı. Topladığımız zaman arkadaşlar ne gelir? 0'dan farklı gelir. Yani 0'a eşit gelmez. Dolayısıyla doğruluk değeri ne geldi? 0 gelmiş oldu. Bu da ne oldu arkadaşlar? V önermesini sağlamış oldu. Dolayısıyla bu sağladığına göre 0'a 1 de ne yapacaktır arkadaşlar? Tersi olduğu için bu da sağlayacaktır. Şimdi 1'e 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 bakalım. İkisinde doğruluk değeri 1 olsun arkadaşlar. Yani ikisi de 0'a eşit olmuş olsun. X 0'a eşit, Y de 0'a eşit. İkisi de 1 olduğuna göre V'de ne gelmesi lazım? Doğru gelmiş olması lazım arkadaşlar. X yerine 0 yazdığım zaman 0'ın karesi, Y yerine 0 yazdım karesi. Bakın ne yaptı? Sağladı. Dolayısıyla doğruluk değeri ne geldi? 1 geldi. Dolayısıyla her biri için sağladığına göre arkadaşlar P ve Q önermesine nedir? Denktir. Yani yalnız 3 doğru cevap Bursa.